Herkese merhabalar, ben Büşra Usta, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün görseliyle hayran kalacağınız, bir o kadar da tadına bayılacağınız meşhur Alman pastası yaptım. Yapımı kolay, herkes kolaylıkla yapabilir. Bence hemen deneyin, bu lezzetten mahrum kalmayın diyorum. Ve fazla uzatmadan yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle hamurumuzu yoğurmakla başlayacağız. Yoğurma kabımıza 1 su bardağı ılık sütümü ekliyorum. 1 çay bardağı şekerimi ekliyorum. Ve 1 paket kuru maya, instant maya kullandım ben. Bunu da ekliyoruz. Çırpıcıyla güzelce bir karıştırıyorum önce. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Son olarak 2 adet yumurta ekliyorum. Yumurtayı yedirene kadar güzelce çırpıyorum. Şimdi unumu ekleyeceğim. Unumu eledim. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum. İlk etapta bu şekilde çırpıcıyla karıştırıyorum. Şimdi çırpıcıyı bırakıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Toplamda 5 su bardağı un alıyor. Güzelce yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz gayet yumuşak, ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettik. Hamurumuzun üstünü streçle kapatıyorum ve yaklaşık 1 saat kadar mayalandırmaya bırakıyorum. Şimdi muhallebimizi yapalım. Bir tencereye 3 su bardağı sütümü ekliyorum. 1 çay bardağı şekerimi de ekliyorum. 1 çay bardağı un ekliyorum. Ve de bir tepeleme yemek kaşığı nişastamı da ekliyorum. Ocağımın altını yakmadan çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. Pürüzsüz bir hal aldı. Şimdi ocağımın altını yakabilirim. Muhallebim koyu kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyorum.
Gördüğünüz gibi muhallebimiz koyulaştı. Güzel bir kıvam aldı. Altını kapatıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilya ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Muhallebimizi soğumaya bırakıyoruz. Soğuyunca krem şanti ekleyip çırpacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalanmış. Gayet güzel kabarmış hamurumuz. Şimdi hamurumu alıyorum ve elimde güzelce yoğuruyorum. Maya kokusunun çıkması için elimde güzelce hamuru yoğuruyorum. Şimdi hamurumdan böyle bir parça koparıyorum. Elimle güzelce yuvarlak top şekli veriyorum ve tepsiye koyuyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Aynı şekilde ikinci parçamı da kopardım. Elimle düzgün bir şekilde yuvarlıyorum. Tepsiye koyuyorum. Toplamda 11 adet çıkıyor. 11 adet top şeklinde küçük hamurlarımız oluştu. Hamurlarımız şimdi tepside mayalanacak. Üzerine temiz bir bez örttüm ve yaklaşık 15-20 dakika mayalandırdım. Şimdi bezimi kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi güzel kabarmışlar. Şimdi 160 derecede yaklaşık 20-25 dakika pişiriyorum. Üzerleri pembeleşene kadar pişiriyorum. Şimdi soğuyan muhallebimizin içine bir paket kakaolu krem şanti ekliyorum ve çırpıcımla güzelce çırpıyorum. Evet, Alman pastalarımızın içine koyacağımız kremamız hazır. Arkadaşlar, ekmeklerimiz pişti. Soğuduktan sonra bu şekilde ortadan ikiye kesiyorum. Gördüğünüz gibi içi gayet güzel pişmiş. Bütün ekmeklerimi aynı bu şekilde ortadan ikiye kesiyorum. Bu işlemi yaparken mutlaka ekmeklerimizin soğumuş olması gerekiyor. Sıcakken bu işlemi yapmayalım.
Şimdi bir kaseye 2 paket tablet çikolatayı benmari usulü eritiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde erittim. Çikolatamız hazır. Kremayı sıkma torbasına koydum. Bu şekilde. Şimdi ekmeğimizin arasına bu şekilde güzelce sıkıyorum. Her yerine gelecek şekilde. Ekmeğimizin üst kısmını benmari usulü şekilde erittiğimiz çikolataya böyle güzelce bandırıyoruz. Kremamızın üzerine böyle kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. İkincisini de gösteriyorum. Ekmeğimi ortadan kestim. Arasına bu şekilde krema koyuyorum. Her yerine gelecek şekilde kremamı koydum. Şimdi üst kısmına çikolataya her tarafını bu şekilde bandırıyorum ve kremanın üzerine kapatıyorum. Şimdi pastalarımın üzerine süsleyeceğim. Ben toz antep fıstığı kullandım. Siz dilediğiniz herhangi bir malzeme kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi olur, fındık olur, canınız ne isterse, evinizde ne bulunursa onu kullanabilirsiniz. Alman pastalarımız hazır. Dilerseniz bu şekilde de tüketebilirsiniz. Ben birkaç saat buzdolabında beklettim. Tadı çok güzel oldu. Yiyenler pastanedekiyle tadının birebir olduğunu söylediler. Mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Bu Alman pastasının yapımı çok zevkli, çok eğlenceli. Siz de verdiğim bu tariflere uyarak yaparsanız eminim sizinki de çok güzel olacak. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.